Herkese güzel bir pazartesi sabahından merhaba. Bir önceki videoda e, polislik görevimizi yapıp bir tane amcayı indirmiştik. Bu videoda da ben video başlamadan önce hemen diğer amcanın yerine geldim. Boşuna öyle uçma kaçma yerlerini kaydetmeyeyim diye. Kafamda da öyle bir şey var. Yani bundan sonraki videolarda acaba otuz dakika direkt raw gameplay yapmak yerine şey mi yapsam, belirli yerlerde videoyu keseyim. İşte mesela yolda geçen yerleri keseyim veya başka yerleri keseyim mi yapsam diye düşünüyordum. Oyun çok güzel yine. Ve şurada kalp var. Neyse, öyle bir fikir var kafamda. Ne düşünüyorsunuz? Sizce güzel olur mu? Bu konuda bana geri dönüş sağlarsanız bundan sonraki videoları da ona göre şekillendiririz. Başlayalım. Bir sonraki abimiz sıkıntılı birine benziyor. Şurada bir kişi var. Mesela onun kafayı gördüm. Abi şurada yürüyor. İlerleyelim bakalım. Bu arada bir şey okudum. Doğru mu değil mi daha bilmiyorum. Eğer doğruysa hayatımız değişebilir. Şimdi biz bu adamların böyle şeylerini falan öldürüyoruz ya. İşte bounty'yi öldürüyoruz, adamdan mor silah çıkıyor falan. Okuduğum yere göre diyorlar ki öldürmeden önce quick save alın. F beşe basın yani. Öldürdükten sonra bakın itemine. Beğeniyorsanız o itemi takın. Beğenmiyorsanız geri dönün save'e, tekrar öldürün diyor. Var. O da çok iyi. Şunu bir alalım. Bak. Öldü mü? Bizi gördünüz mü lan? Oh! Oha! Oğlum gel de şimdi onun cesedi bul da mermisini al ya. Zorluk. Oy. Oğlum adamı öyle vurdum ki. Adam... <laughs> Adam hiç <laughs> hiç duruşunu bozmadan ölmüş. Ayaklar dahil. <laughs> Bu kadar havalı ölünmez lan. <laughs> Ay. Üstünde bir şey var mıymış bari adamın? Yok, osuruk. Hayatımda en cool ölüş. Ne oluyor? Hı. Ah be. Ah be. Şu abiyi aldık. Yine birileri bir yerde çatışıyor.
Susturucu tabancamız hangisiydi? Bu. Tuvaletler temiz mi? Can. Alalım. Acaba şu an bizi mi arıyorlar? Bir bilim adamı. Yanmış bile. Bakalım. Etrafta bir şey var mı? Dart, mart, Zartürk bu ne? Aa, çok iyi. Sırf o yerdeki dergiyi aldık diye taşıma kapasitemiz beş kilo arttı. Çok iyi değil mi? İşte bu yüzden zart surt her yere girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bura neymiş? Geldik yine e, osuruk yere. Neresi tutuyor bunun? Burası tutuyor. Ondan sonra bir, iki, üç. Şu. Bunu da tam buraya koysam. Yok. Bu burayı götürmez. bir, iki, üç. Bir tane daha var. Şöyle. Bu sefer götürüyor mu? Hayır, yine götürmüyor. Bu. Peki burada o bir, iki, üçü kullanabiliyor muyuz? Şu bir, iki, üç. Yok. Hmm. Bu buraya zaten uymuyor. Bu uyar. Bu uyar buraya. Bunu böyle koysak. Ondan sonra bu üçlüyü de böyle koysak. Uyuyor aslında. Ama expert. Risk de almak istemiyorum. Şimdi burada dörtlü var mı? Yok. Bu zaten buraya uyuyor. Deneyelim. Kaç tane digipikimiz var? sekiz. Geldik buraya. Bu buraya oturuyormuş. Bakalım. Aynen. Tekli var mı? Tekli de var burada. Yani şu ikisi aslında burayı açar. Ee, şu ikisini şimdi bırakalım. Buraya bakalım. Bu burayı açar. Bu. Bu sadece buraya giriyor. Hmm. Dörtlü. Böyle. Bir de ikili bulsam onu oraya. O da şöyle. Tamam. Dörtlü ve ikili burayı tamamen kapatıyor. Şimdi buraya dönelim. Nerede bırakmıştım? Bu. Bir de tekli. Böyle. Ondan sonra bu buraya.
Bu da buraya. Aynen. Güzel. Öğrendik ya. Bir, birazcık ama kafa istiyor. İlk şeyi yapmak. İlk başta bu zart zurtu öğrenmek. Backpack'leri de geç. Şurada para var. Bunu alalım. Yemek yemek de alalım. Ee, okumadım orayı. O kadar da derin güzel hikayeleri şey yapmıyoruz. Helium alalım. Organizer. Aşağıda içecek var. Şurada packaging var. Hala dışarıda kıyamet kopuyor bu arada. Bizim hiç umurumuzda değil. Nargile malzemeleri var. Bu güzel. Çok pahalı. Brown helmet. Almamıza gerek yok. Burada bir şey var mı? E M P. Amp. Bunu da açalım. Burada da bir şey yok. Yani öyle expert kapı koymaya değmezmiş gibi geliyor bana. Şu anda hidden'ız bu arada. O da çok iyi. O yüzden bu hidden'ı bozmadan devam edip birilerini indirebiliriz. Mesela burada mevzu var. Neredeler? Lan! Lan! Heh. Herhalde artık stealth'e kalmadı arkadaşlar bu mevzunun. Biz şunları açalım. Pompalı var. Bu arada diğer pompalıyı da sanki ben beğenmiştim de koymuştum buraya da. Herhalde şu anda şeye koymadık. Quick Access'e koymadık onu. Allah bilir nereye ateş ediyorsunuz. Kimle çatışıyorsunuz oğlum siz? Bay bay. Bu ne ya? Ha, skip back. Oh, ne oluyor lan?
İndirelim. Tak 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 tak. Oğlum kimle kapışıyorsunuz ya? Ha, gang leader burada. Şimdi önce bir quick save alıyoruz burada. Da biraz daha yaklaşıp alabiliriz. Merhaba. Oh. Özür dilerim dünyanın kötü aim'ini görmek zorunda kaldığınız için. Hı. Oğlum bu da mı değmedi? İnanılmaz sekiyor bu arada ya. Tamam. Şimdi gang leader burada. Quick save'imizi alıyoruz. Ondan sonra buraya geliyoruz. Ben bir tane çok güzel pompalı yakalamıştım. Bu mu? Yok. Bu. Aynen. Bunu favorite'layalım. Ee, yediye koyalım. Ondan sonra buradan Q yedi yapalım. Quick save'imiz de hazır zaten. Merhaba. Allah hasar yemiyor. otuz iki level olmasında onun da minik bir katkısı olabilir. Mesela ne çıktı? Oy. Bu aslında çok iyiymiş ha. Hiç öyle bir şey yapmamıza gerek kalmadı arkadaşlar. Çünkü çok iyi bir sniper bulduk. Şimdi tek yapmamız gereken buna bir tane susturucu modu eklemek. Da yaptık mı hadi geçmiş olsun. Burada ne var? Leather jumpsuit. Safe açalım. Kesin içinden osuruk osuruk şeyler çıkacak ya. Bu ne? Bu güzel yerleri açıyor. Hı, bu mesela. bir, iki, üç, dört. dört. O da tam şurası mı? Ya şu aslında buraya çok iyi uyuyor. Ama bu buraya da çok iyi uyuyor. Buraya çok iyi uyuyor. Ama ondan sonra bize karşı kalıyor bir, iki, üç. Üçlü kalıyor. Çapraz üçlü. Çapraz üçlü zaten yok. bir, iki, üç. Çapraz üç yok. O zaman bu her türlü buraya kullanılacak. Bunu kullanalım. Ay pardon. Q'ya mı bastım yanlışlıkla? Tamam. Ondan sonra buradan bir de yok lan.
Geri alalım. Şimdi bunu buraya kullansak. Ondan sonra bu şekil şukul olanı böyle mi kullansak? Şöyle mi? Yo, bu da her türlü böyle kullanılacak. Oğlum Advanced niye bu kadar zor lan? bir, iki, üç, dört. Öyle ters bir şey var mı? Şu. Değil mi? Bunlar burayı kapatıyor. Bunlar da buraya, aynen. Bu. Bir de bu. Şimdi dörtlü buraya. Yok, oraya direkt üçlü koyabiliriz. Yani şunu. Yok, şunu. Şöyle. Aynen. Oy. Susturuculu musturuculu havalı olur. Parayı da alalım. Tereyağı var. Tereyağına ihtiyacımız yok gibi şu an. Şu ne lan? Bu da çok havalıymış. Hatta arıyoruz bu itemi biz. Alalım. Tamam. Bilgisayardan ne yapabiliyorum? Kapıları açtım. Neyin kapısını açtım lan? Ha, bu kapıları mı açtım? Sen de ölmüşsün abi, kusura bakma. Ee, tamam. Bu görevi zaten bitirdik. Bunu herhalde aşağıya falan gönderebiliyoruz. Üstüne almamız gereken bir şey yok. Gönder gitsin aşağıya. Üh, içinde kaldım. Koskoca depo, işe yarayan hiçbir şey yok mu? Bu ne? Geç. Aha. Bu neymiş ya? Ne yani? Bize gelmez. Ama para var. <clears throat> Para bize gelir. Kapıyı açalım. Power cell gerekiyor diyor. Kapıyı açmak için. Power cell'i nereden bulacağız? Bunlar ne?
Ay anasını satayım, yine mi kilit? Açtık hakikaten. Ben burayı hızlandırmayı unutmayacağım. Çünkü bayağı kafam oluyor. Bundan sonra lockpick taraflarını full hızlandırmayı düşünüyorum bu arada. Neden olmasın? Bilgisayarda yapılacak bir şey yok. El bombalarını alalım. Moleküler C. Bu ne ya? <clears throat> İşimize yaramıyor. İşimize yaramıyorsa almamıza gerek yok. Sen niye buradasın lan hala? Öh, çok uçtum. Oh, bari üstteyken onun şeyini alsaydım. Solstice. Lazer silahı. Lazer silahı bize gerekmiyor ya. Ö, lan oğlum. Alacaktım tam. Buradan şuraya duralım. Şuradan. Ha. Heh, buradan böyle. Boost pack'i nasıl kullanıyoruz? Bizim boost pack'imiz yok mu? Ha, çıktı. Bir de ben sizin içinizdekileri almamış mıydım lan? Dargados Directive, Zart Zurt. Bu ne? Buraya da girelim. Razorback neydi? Hmm. Full canlı adamlara iki kat daha fazla vuruyor. Ha, buradan direkt boss'un odasına girebilirmişiz lan. Olaya bak. Tamam. Bir şey daha aldık. İkinci bounty'mizi de bitirdik. Burada daha fazla gezecek yer var bence. Mesela sen nereden çıktın?
Tamam, burası da bizim zaten geldiğimiz yer, yanlış hatırlamıyorsam. Her yere de gittik. Buradan da geldik. Doğru mu? Aynen. Tamam. Yanlışlıkla mouse'u klavyeye çarptım. Pardon. İlerleyelim, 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 ilerleyelim. İlerleyelim. Don tuvalet. Hepsine baktık. Dumble, bundle. Tamam. Buraya da girdik. Burada bizim az önce enerji zartsurtu aradığımız yer. Bunu nereden bulacağız lan? Power cell. Burada var ya kesin inanılmaz önemli şeyler var da biz bilmiyoruz. Burada falan var Power Cell. Hayır. Oğlum o kapı niye açılıyor lan o zaman? Burada mı lan yoksa Power Cell? Helyum arıyormuşuz. Helyum alalım. Bilmiyorum ne kadar arıyoruz ama aldık yani bayağı. Bunların alındığını bile bilmiyordum. Ha, patlayanlar da bunlar. Helyum patlayıcı mı ya? Yazık olmuş. Neyse biz düz kapıdan çıkalım o zaman. Buranın power cell'ini bulamadık çünkü. Yoksa şu mu lan? Allah da size. Açın kapıyı. Oğlum altı üstü dışarı mı çıkıyorduk buradan? Ben de beklentimi yükseltiyorum. Oo, neler neler bulacağız. Aman Allah'ım böyle bir şey olamaz. Zart zort. Ha, neler neler bulduk valla. Çatıya çıkalım. Çatıda belki bir şeyler vardır. İşimize yarar eder. Bu ne? Sen nasıl buraya gelip öldün mesela? Bu neydi lan? İyiymiş. Olur. Yenur. Ha. Oha. Öyle bir sistem yapmışlar ki. Bakın şimdi burayı gezerken anladım. Bu sonraki bounty'lerde bunu kesinlikle kullanabiliriz. Çatıdan da girebiliyoruz binaya. Çatıdan veya işte daha nereden girilebiliyorsa. Farklı farklı oynayış çeşitleri var da biz direkt çat diye ön kapıdan girmeyi tercih etmişiz biraz. Bu konuda kusura bakmayın. Ölür müyüm? Hayır, düşünce şeyim. Buraya mesela yanda da bir kapı var. Bu bizim az önce bulduğumuz kapı mı?
Şunları kırınca da bu kapı mı açılıyor? Evet ya, bakın buradan da direkt buraya girebiliyoruz. Vay anasını satayım ya. Adamlar elli farklı görevi bitirme çeşidi yapmış bizim direkt çat diye girip önden. Zıbam zıbam pata küte yapmamız peki. Helyum. Geçelim. Helyum. Şuraya bakmak istiyorum. Burayı sizin için hızlandırıyorum. Yani hiçbir şey yokmuş. Gidelim bu aldığımız görevleri ablaya verelim. Bakalım ne düşünüyormuş. Patladık mı? Ee, bir şeyler donuyor. Patlamamışız. Niye bu kadar beklettiniz? Ee, patladık mı? Ee, ee. Sağa sola dönemiyorum. Ne oluyor? Starfield optimizasyonu bizi bir tık üzecek gibi. Gidelim görev verelim. Ondan sonra ben bir silahları falan bir ayıklayayım. Videoyu bitirdikten sonra yaparım onun başına. Zamanınızı çalmayayım sizin. Silahların arasından güzel bir silah seçtikten sonra da hızlıca sonraki bölüme geçmiş oluruz. Haliyle bugün pazartesi. Haftanın ilk günü. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz şimdiden. Gidelim. Bakalım artık bizden etkilenmişler mi? Abla yırttım ya.
Oh, you're back. How'd it go?
Nasıl geçti diyor. Sence nasıl geçti osuruk? Başarılıydı.
You did what I asked, so?
İstediğim şeyi yaptın. Gidip Marshall'la buluşalım. Beni takip et. Hadi hızlı kalk be abla. Sallana sallana. Şurada bir tüfek gördüm bu arada. Neymiş bu?
Don't be causing trouble now. What can I get you, Emma?
Osuruk. Yürü hadi yürü.
Oh, nothing for now.
Eh, the mayor's all right.
Came to talk, actually.
Always painting too rosy a picture, though.
Well, to apologize.
Ya Marshall'la konuşalım diyorsun. Kendi aranızda sohbet ediyorsunuz.
Booze and other stuff.
Yok benim kızım şöyle, benim kızım böyle. Hadi abla hadi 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 hadi.
Welcome to the Rock, I guess.
Excuse me.
Yürüsene oğlum. İlla biz de yürüyeceğiz. Cool cool. Altımızda da iki çizgi çakma Adidas eşofman. Yürüsek daha hızlıyız. Pardon, koşsak daha hızlıyız. Yürüsek daha yavaşız.
Be safe out there.
Hadi be. Gireyim mi ben? Ha yok.
Nerede Marshall? Vallahi bak her şeyi soyarım.
Big straight round.
Ne var burada? Bak açarım. Açayım bilgisayarı. Çalayım mı lan çiçeği? Bak. Yerle bir ederim burayı. Ha. Pardon. Burada mı Marshall? Ha. Beşinci katta oturuyor ablamız. Ya asansör yaptırın be kardeş. Hadi.
You got some business with the Rangers?
Oğlum hadi.
Excuse me.
You got guts, no doubt about that.
Oğlum hadi.
Appreciate you stepping up the way you did. Guess we're done here.
<sighs> Hadi be dayı.
Be safe out there.
İttirince kendine geldi mi? Hadi bir de şuraya doğru ittireyim. Bir de şöyle.
Remember to talk to Emma Wilcox at the Rock if you want to join up. I hope you'll consider what I said.
You got some business with the Rangers?
Oğlum hadi sene lan.
Three-Star Rangers.
Hadi dayı. Lan konuşacaksan konuş ne? Emma'yı takip et. Aa, arkamda duruyorum bak. Bak ediyormuş gibi geliyorum bak. Ha, ne, ne, ne. Teşekkür ederim. Geldim.
Excuse me.
Evet. Neyse arkadaşlar. Ben bunu çözmeye çalışacağım videonun için. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Haftanızın başlangıcı bu arada. Hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.